Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni haberle karşınızdayız. Hande Erçel Milano'da parfüm festivalinde görüntülendi ve güzel görüntüler ortaya çıktı. Şıklığıyla herkesi hayran etti. Siyah elbisesi çok dikkat çekici ve dekoltesiyle olan görüntüsünü sizlerle paylaştık. Hande Erçel'i seviyorsanız ve yepyeni haberler bekliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın.